Merhabalar, ben Gaye Çalık. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem beş öğrencisiyim. Bugün yanımda Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ersagun Karagüzel var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocamla sohbete geçmeden önce biraz size kendisinden bahsetmek istiyorum. Profesör Doktor Ersagun Karagüzel bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumludur ve Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden iki bin bir yılında mezun olmuştur. Uzmanlık eğitimini Sağlık Bakanlığı Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde iki bin yedi yılında tamamlamıştır. Zorunlu görevini tamamladıktan sonra iki bin on yılından itibaren Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Üroloji Anabilim Dalı'nda yardımcı doçent olarak göreve başlamıştır. iki bin on üç yılında doçent ve iki bin on dokuz yılında profesör olmuştur. Halen profesör kadrosunda Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı Başkanlığı görevini sürdürmektedir. Hocam, Üroloji Anabilim Dalı nasıl kurulmuştur? Kuruluşundan bugüne neler yapmıştır ve şu anda da neler yapmaktadır?
Ee, Üroloji Anabilim Dalı e, fakültemizin ilk e, yerleşkesi olan Çamlık'ta bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında e, kurulmuştur. E, Tıp Fakültesi'nin en eski kurulmuş olan Anabilim Dalı başkanlıklarından bir tanesidir. E, daha sonra yıllar içerisinde e, yerleşkenin şu anda günümüzdeki yerine gelmesinden sonra e, şu anda Tıp Fakültesi'ne hizmetine devam ettirmektedir. İlk kuruluş yıllarında e, Hacettepe'den e, ihtisas almış öğretim üyelerinin gelmesiyle ilk olarak Profesör Doktor Güner Kemal Özgür hocamızın gelişiyle yetmiş dokuz yılında kurulmuştur. Kendisi aynı zamanda kendi döneminde idari görevlerde de bulunmuştur. Daha sonra takibinde şu anda günümüzde halen Tıp Fakültesi hizmet vermeye devam etmektedir.
Peki hocam, ana bilim dalının bünyesinde şu an neler yapılmaktadır?
Halen şu anda Üroloji Anabilim Dalı dört öğretim üyesi, on iki araştırma görevlisi, yaklaşık hem ameliyathanede hem serviste hem poliklinikte on yedi kadar hemşireyle hizmet vermeye devam etmektedir günümüzde. Gerek asistan eğitimi, gerek öğrenci eğitimi ve tabii ki poliklinik hizmetleri, ameliyatlar bu şekilde hizmete devam etmektedir bölümümüz.
Peki bu alanda uzmanlık yapmak isteyen öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Ee, Üroloji, üroloji Anabilim Dalı bir de tabii ki cerrahi branş. Cerrahi branşın e, bazı kendine has zorlukları var herkesin bildiği gibi. Özellikle e, benim öğrenci arkadaşlarımıza ya da üroloji anabilim dalında ihtisas yapmak isteyen arkadaşlarımıza önerim, E, kendileri eğitim hayatları boyunca bu stajı alırken özellikle akıllarından geçirmeliler. Ben bu branşı sevdim mi? Bu branş nelerle uğraşıyor? Ne tür hastalarla ilgileniyor? Stajın alınması sırasındaki tecrübeleri ileriki yıllarda bu bölüm seçip seçme konusunda bence önemli bir karar verme aşaması olacaktır ki ben de kendi öğrencilik hayatımda dönem beşte üroloji ihtisasını, üroloji anabilim dalında öğrenciyken gördüğüm ve tecrübelerim doğrultusunda üroloji bölümünü seçtim. Benim için önemli bir tercih sebebi olmuştu.
Peki Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde hoca olmak nasıl bir duygu?
ellinci yılını dolduran tıp fakültemizde bir akademisyen olmak tabii ki benim için büyük bir mutluluk. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı aynı zamanda mevcut kliniğiyle, potansiyeliyle, eğitim hayatıyla üroloji camiasına tanınmış bir branş. Dolayısıyla ben uzun yıllardır, iki bin on yıldan beri devam ettiğim akademik görevimden dolayı çok mutluyum.
Peki hocam, sohbetimizin sonuna doğru yaklaşırken eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Kuruluşundan beri akademik olarak görev yapmış olan hem akademisyenler hem öğretim üyeleri, gerek personelimiz, gerek hemşireler ve hizmetlerimiz olmak üzere tüm emeği geçen herkese ben bölüm adına teşekkür etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Benim için çok keyifli bir sohbetti hocam.
Ben teşekkür ederim.
Vaktinizden ayırdığınız için. Sağlıklı günler diliyorum.